Herkese merhaba. Bugün İstanbul Park'tayız. Sağ olsun bize kapılarını açtı. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Bugün otomobil testinin yanı sıra bir de bugün lastik testi için buradayız. Audi TTS'imize 4 adet GoodYear Eagle F1 Asymmetric 3 lastikleri taktık. Bundan önce tabii bir yol kullanımımız oldu. Yolda özellikle ıslak zeminde ben gayet başarılı buldum. Zaten uluslararası test sonuçları da bunu gösteriyor. Ama asıl merak ettiğimiz tabii pist kullanımı. Pistte tabii bu tamamıyla pist odaklı bir lastik değil. Ama normal konfor lastiklerinden çok daha dayanıklı oluyor pist kullanımlarında. Şimdi daha fazla bekletmeden sizi pist görüntüleriyle baş başa bırakayım. Tabii arkadaşlar, özellikle piste giriyorsanız lastik basınçlarını indirmekte büyük fayda var. Çünkü tur attıkça lastik şişiyor ve hızlı virajlarda omuza biniyor. Bunlar tabii biraz kullanıma göre deneyimleyerek yapıyorsunuz. Mesela bu standardı 36, ben bunu 29-30'lara ayarlayacağım. Çünkü en çok sağ ön lastik yüke biniyor, yüke geliyor. Lastiğinizin de ömrünü korumak için mutlaka basınçlarını ayarlamanız lazım. Yoksa <laughs> yazılara kadar silebilirsiniz. Şimdi ayarlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, bugün Zeynep sağ olsun Audi TTS'ini test edeceğiz.
Merhaba.
Hiç yolda gazlamadım, yalan yok. Direkt piste getirdik çünkü otomobili. Piste bakalım neler yapacak. Trafiğe kalmazsak kaç döneceğiz? Göreceğiz bakalım.
Göreceğiz.
Zeynep diyor ki şimdi benim lastikler parçalanacak mı diyor. Önemli değil çünkü lastik sponsorumuz GoodYear. Asimetrik 3 taktık bu otomobile özel. 245 35 19 ebadında. Pist performansını merak ediyorum özellikle. Onun için ben de markadan rica ettim. Onlar da beni kırmadılar. O zaman başlayalım ufak ufak. Heyecan dorukta değil mi?
Heyecan doruk.
Değişik bir deneyim olacak senin için de. İlk pist deneyimin ya bir de.
Evet.
Arabanın neler yapabildiğini göreceksin. Ki ben de göreceğim. Merak ediyorum çünkü bu arabayı hep kullanmak istiyordum. Bakalım lastiği de görmüş olacağız. Bu ilk turumuzu da böyle sakin sakin gidiyoruz ki
Oo, çok zevkli. Bu bile çok zevkli.
tabi bu kadar da sakin gitmeye gerek yok ki biraz lastiklerimiz ısınsın.
Oo. <laughs> Çok güzel.
Burası 11. Burayı tam gaz dönüyorsun.
Ben şu an roller coaster'a binmiş gibiyim gerçekten. Kamerada bademciklerim görünecek.
Şimdi önümüz boş artık.
215.
Evet.
220. Oo!
Arkadaşlar pist turumuzdan böyleydi. Bakalım lastiklerimiz nasıl, onlara da bir bakalım. Lastikler de yüzme efekti yaratmadı. Hoşuma gitti. Bir Yanaklarına bakacağım şimdi inip. Evet, pistte bir seans döndük. Çok keyifliydi. Zaten otomobil ayrı keyifli. 4 çeker yola yapışıyor. O 4 çekerin de hakkını bu lastiklerle verebildik. Tabii ki bu tamamıyla pist odaklı bir lastik değil. En çok İstanbul Park'ta sağ ön aşınıyor. Buna rağmen tamamen omuza binmedi ve aşınma mümkün olduğunca az kaldı. Sadece o desenin üst taraflarına kadar kaldı. Omuzlara inmedi ki bu önemli bir şey, güzel bir durum. Gerçekten otomobilin 310 beygiriyle baş edebildi. Eğer bu tip performanslı bir otomobiliniz varsa GoodYear Eagle F1 Asymmetric 3 güzel tercihlerden biri olacaktır. Ben beğendim. Size de tavsiye ediyorum.